Evet, değerli Tokat T V izleyenleri, hepinize Tokat T V ekranlarından merhabalar. Öncelikle tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerif şerifini kutlar, hayırlara vesile olmasını dilerim. on dört Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve milletvekilleri seçimlerinde partilerinden aday adayı olarak başvuran milletvekili adaylarını tanıtmaya Tokat T V olarak devam ediyoruz. Bugünkü stüdyo konuğumuz Sayın Mehmet Alperen Timur Bey. Öncelikle hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ee, kendinizden biraz özgeçmişinizden bahsedebilir misiniz?
İlk öncelikle e, Türk İslam aleminin Ramazan'ını kutluyor. Ardından da e, Ramazan bayramlarını da kutluyorum. E, Mehmet Alperen Timur, e, Tokat merkez doğumlu. E, ilkokulunu, ortaokulunu burada tamamlamış. E, üniversitesini e, Kıbrıs'ta bitirmiş. E, daha sonra e, üniversiteyi bitirdikten, üniversite yıllarında e, yine Ülkü Ocakları'nda birçok görevde bulunmuş. Üniversiteyi bitirdikten sonra Tokat Ülkü Ocakları'nda e, görev yapmış. Ondan sonra e, Milliyetçi Hareket Partisi e, il başkanlığında ve merkez ilçe başkanlığında birçok görevlerde bulunmuş bir insan. E, bugün de e, Rabbim nasip ederse yine Milliyetçi Hareket Partisi'nden Tokat e, milletvekili aday adayıyım.
Peki neden milletvekili olmak istediniz ve neden Milliyetçi Hareket Partisi'ni tercih ettiniz efendim?
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'ni tercih etme sebebi biz çocukluktan gelen bir şey. Yıllardır çatısı altında bulunduğumuz, bulunmaktan da onur duyduğumuz Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili adayı olmak bizim için bir onur, bir gurur, bir şereftir. Ee, Ülkü Ocaklarında, çocuk yaşlarda tanıştığım Ülkü Ocaklarında e, hiç kimsenin e, tesiri altında kalmadan yıllarca e, orada bulunmuş bir insanım, bir kişiyim. E, dolayısıyla da Milliyetçi Hareket Partisi'nden e, aday olmamız gayet normal. E, neden aday olduğumu konusuna geldiği zaman, dediğim gibi yıllarca çatısı altında bulunduğumuz Milliyetçi Hareket Partisi'nde e, bir davayı e, sürdürebilmek adına, e, bu davayı başka bir boyuta taşıyabilmek adına e, adaylığımızı açıkladık. Aday adaylığımızı açıkladık. E, tabii ki bu listenin sonucunda genel merkezin takdiri önemli. E, bizler bu genel merkezin takdirindeki olan listede olsak da olmasak da e, her türlü çalışmaya devam edeceğiz. E, Ülkü Ocakları e, Milliyetçi Hareket Partisi olarak her türlü hizmetlerimize devam edeceğiz. Aslında buradaki hedef e, adaylıktan ziyade gönüllere hoş bir seda bırakmak amaçlıdır. E,
Peki e, Sayın Alperen Bey, sizi diğer aday adaylarından ayıran neler özellik? Sizi kendinizi nasıl ifade edersiniz? Yani diğer adaylardan ayıran özellikleriniz nelerdir mesela?
şimdi diğer adaylardan ayıran özellik derken bu sefer bu diğer adaylara biraz ayıp etmiş oluruz. Yani e, şöyle söyleyeyim, kendimi şöyle ifade edeyim. E, şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nden özellikle her bir adayın e, kendisini geliştirmiş, e, kültürlü, özgüven sahibi olan insanlardır. E, her birisi bu memleket için faydası olan, e, faydası olacağını düşündüğüm kişilerdir. E, dolayısıyla bunlardan bir tanesi de benim. Bizim tek gayemiz, amacımız, e, liderimiz Doktor Devlet Bahçeli'nin bize e, destur edindiği önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben e, desturundan yola çıkarak e, bu ülkeye hizmet edebilmek, e, bu şehre hizmet edebilmek. E, diğer adayların da aynı olduğunu düşünüyorum. E, hani benim beni onlardan ayıran bir özellik var mıdır yok mudur orasını e, siz takdirlerine bırakıyorum. Yani e, diğer adaylara ayıp etmiş oluruz her bir türlü.
Anladım.
Evet.
Peki Tokat'ta yaşayan, Tokat'ın bir evladı olarak, Tokat'ı bilen bir kişi olarak milletvekili Allah nasip olur da seçilirseniz Tokat için neler yapacaksınız? Projeleriniz nelerdir? Tokat'ta eksik gördüğünüz e, şeyler nelerdir? Eğitim, sağlık açısından, ulaşım açısından eksik gördükleriniz nelerdir ve sizler neler yapacaksınız?
Şöyle ifade edelim. Ee, ilk önce bir milletvekilinin görevini bilmek lazım. Ee, bir milletvekili ne görevlerle, ne şartlarla çalışmalı onu bilmek lazım. E, bugüne kadar e, birçok milletvekili e, kişiler e, maalesef ki şöyle e, yargılandı. E, oğlumuzun işini yapmadı, kızımızın işini yapmadı, e, akrabamızın işini yapmadı. Hani milletvekili birilerine iş bulmak veyahut da e, birilerinin atamasını çıkartmak falan, hani insanlar artık böyle görmeye başladı. Hani bu algıyı bir ilk önce yıkmak lazım. Milletvekili olduğumuzda biz Tokat'ın genelinde ne yapmamız gerekir, ne yapmamız, e, neyle çalışmamız gerekir onu bilmek lazım. E, Tokat'a bir e, bir sosyal olarak e, son zamanlarda yüksek bir gelişim var aslında. Turizm açısından da söylemek gerekir, sosyal anlamda da söylemek gerekir. E, bu gelişimi aslında devam ettirmek lazım. Bununla beraber de e, sürekli söylüyoruz artık hani iş, iş sahası, iş sahası, iş sahası. Evet, Tokat'ın organize sanayisi için çok iyi gelişmesi lazım. Bunun için de yeni bir fabrikalar, e, açılması lazım. E, yeni istihdamlar yaratılması lazım. Bunlarla ilgili de birçok e, çalışmalar e, yapılacaktır illaki. Hani bizde elimizde onlarla alakalı bir projeler var. Lakin dediğim gibi bu adaylık sürecinde e, bunları açıklayacağımız zamanlar olacaktır elbette. E, sağlık veyahut da eğitim konusuna geldiğin zaman e, Tokat'ta eğitim hatta son beş veyahut da altı yılda belki daha öncesinde çok çok daha e, iyiydi. Gerçi şu an daha da iyiye doğru gidiyor aslında. E, oluşan mesleki okul liselerimiz, e, mesleki liselerimiz, e, onlarla alakalı çalışmaların Tokat'ta yapılması falan, hani bunlar çok e, önemli şeyler. E, eğitim konusunda da aslında Tokat birçok şehre göre kat kat e, üstün seviyede, onu söyleyebilirim. Hani e, eski bir eğitimci olarak da e, bunu dile getirebilirim.
Ee, peki Tokat'ın mevcut vekilleri e, Tokat sorunları ile sizce yeterince ilgilendiler mi? Bunun için neler söylemek istersiniz sizce? Sizin görüşleriniz nelerdir?
Evet, şu, burada şunu söyleyebilirim. Ee, mevcut vekillerle alakalı aslında konuşmam gereken sadece şey e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, şu anda hali hazırda bulunan e, Sayın Yücel Bulut e, Bey, e, sosyal medyalarından da takip edersiniz. Tabii ki televizyonlardan da takip edersiniz. Tokat'ın sesi olmaya e, her daim hazır ve nazır bir şekilde E, bulunan kişi. E, Tokat halkı da e, teveccühlerini e, çok iyi yansıtıyor tabii ki Yücel Bey'e. E, Yücel Bey e, belki de şu ana kadar Tokat'a gelmiş geçmiş e, Tokat sorunlarını e, meclis gündemine taşıyan e, en iyi milletvekillerinden bir tanesi diyebilirim bu konuda. E, şimdi Yücel Bey de e, milletvekili adayımız. Tabii ki dediğimiz gibi bu bayrak yarışı, hani e, Yücel Bey aldı, bayrağı en iyi şekilde taşıyor. E, Yücel Bey'den sonra da alacak kişiler olacaktır. O da en iyi şekilde taşıyacaktır. Benim buradaki milletvekilleriyle söyleyeceğim tek şey yani kendi partimle alakalı olabilir. E, o da dediğim gibi Yücel Bey şu anda Tokat için elinden geleni kat kat fazlasını yapıyor zaten. Yaptı da.
Diğer vekiller için bir şeyler söylemeyecek misiniz? Peki onlar yaptı mı yani?
Diğer vekiller için hani <laughs> şimdi onu bu dönemde söylemem e, olmaz ama her birisi dediğim gibi Tokat için elinden geleni e, yaptığına inanıyorum. E, Kadim Bey olsun, e, Özlem Hanım olsun, Mustafa Bey olsun, hepsi bunlar aslında Tokat için çalışıyorlar. Ama dediğim gibi aslında biz burada asıl tartışmamız gereken konu şu olmalı. Milletvekilinin görevi ne? Ee, bizler e, Tokat halkı olarak veyahut da diğer tarafta ilk önce şunu iyi oturtturmamız lazım. Hiçbir milletvekilinin benim oğlumu, kızımı veya amcasının oğlunu, amcasının kızını almaya, işe almaya veyahut da iş bulmaya mecbur değil. Hani bunu bir bilmek lazım. Milletvekilinin görevini iyi bilmek lazım. Ee, Tokat'ta maalesef böyle bir algı var. İşte falanca milletvekili benim oğlumun işini yapmadı, atamasını yapmadı. E, bunların yerine Tokat'ın genel sorunlarıyla alakalı çalışmalar olduğu zaman bütün milletvekillerimiz de canla başla çalışıyor. Yani onun, o konuda herhangi bir sıkıntı olduğunu zannetmiyorum Tokat'ta.
Peki bu e, memleketimizin, Tokat'ımızın kalkınması ve tanıtım için daha yani üst seviyelere çıkması için neler yapılır sizce? Neler yapılması gerekir? Eksiklikler nelerdir?
Şimdi şöyle izah edeyim. Ben aynı zamanda Tokat Fotoğrafçılar Derneği hem kurucusuyum hem başkanıyım da. Biz zamanında şöyle bir şey yapmıştık. Tokat'ın bütün köylerini gezdik, fotoğrafladık. Tokat'ı gelmek lazım, gezmek lazım diye bir projemiz vardı. Yaklaşık olarak yüz elli tane fotoğraf sergisiyle bir fotoğraf e, sergisi açmıştık Nova'da da. E, Tabii ki bunlar bizim için o zamanlar hani nacizane e, Tokat'ı tanıtmak, Tokat'ın kültürünü tanıtmak için nacizane bir adımdı. E şimdi adımlarımızı daha büyük atmamız lazım. E, Tokat son zamanlarda turist çeken bir şehir oldu. E, sağ olsun hani yedi adımda e, yedi yüz yıllık alan dediğimiz e, Bey Sokağı'yla, e, Sulu Sokağı'yla, e, Çay Mahallesi'yle, yani e, bunlar aslında güzel şeyler. E, bunları daha da canlandırmak lazım. Bu turizm açısından söylüyorum bunu. İşte oralara özellikle Bey Sokağı'nda yeni yapılan butik oteller, e, ondan sonra Tokat'ın Tokat'a değer katacak olgunlaşma enstitüsü var orada bir tane. E, o hani bu o sokağı canlandırdı. E, bir saat kulesinin olduğu taraflar yani. E, Sulu Sokak desen sağ olsun işte belediye başkanımız da e, nacizane onlar da bayağı bir uğraştılar orada. E, orasını canlandırdılar. E, tabii ki Tokat tamamen aslında e, tarihi kültür olarak çok zengin bir şehir. E, bunu nasıl ön plana çıkartmamız gerekir onu oturup e, düşünmek gerekir aslında. Yani sadece dediğim gibi Tokat'ta e, bir sulu sokakla, bir bey sokağıyla bitmiyor, taşanıyla bitmiyor. E, bir Niksar'ı, e, Erbaası, Zilesi, e, buradaki medreseler, kaleler, hani e, bunları da daha iyi oturtturmak lazım aslında. E, turizm açısından bunu düşünebiliriz. Ama diğer taraftan e, sosyal ekonomi olarak da dediğim gibi Tokat'ımızda yeni gerçekten fabrikalara ihtiyaç var. Bu fabrikaları kurabilmek için de aslında yapmamız gereken direkt fabrikayı kurmak yerine bu fabrikaya ulaşım sağlayacak bir e, çözüm, alternatif bulabilmek. Yani e, nakliye dediğimiz kısım e, malumunuz e, Mazot fiyatları yüksek. Hani yüksek olduğu için karayoluyla nakliyat her zaman zordur. E, bize Tokat'a da en yakın e, deniz yolu Samsun'da olduğu için hani bu Tokat merkezden özellikle e, Samsun'a e, gidebilecek nakliye trenleri olması lazım. Ha, bunun için e, aslında havaalanımızda kargo uçaklarımız falan son bir yıldır ki faaliyet gösteriyor. Bayağı da yoğun talep var. Lakin dediğim gibi e, buradaki maliyeti azaltabilmek adına e, hava yolundan ziyade e, tren yolu e, daha etkili olacaktır diye düşünüyorum. Yani e, burada aslında fabrikayı aşabilmekten önce e, Tokat'ta o ulaşımı sağlayabilmek önemli.
Peki e, son olarak bu deprem ülkemizi e, derin bir üzüntüyle sarsan deprem meydana geldi. on bir ili vurdu bu deprem. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Bununla ilgili görüşleriniz nelerdir?
altı Şubat'ta yaşanan deprem felaketi, iki tane deprem üst üste arda arda, e, milletimizin, e, her birimizin başı sağ olsun. E, birçok can kaybı oldu. E, Türkiye sonuç olarak bir deprem bölgesi. Her an her zaman bir deprem olabilir. Bununla e, yaşamayı biz artık aslında öğrenmiş olmamız gerekiyor. Bununla ilgili de ders çıkarmış olmamız gerekiyor idi bu depremden de öncesi. E, maalesef ki hani e, birçok binanın yıkılması, e, altında kalan vatandaşlarımızın vefat etmesi veya da son dakika kurtarılması. E, bunların hepsi birer üzücü. Bunlar doğal afet. Doğal afet olduğu için hani bizim de elimizden gelecek herhangi bir şey olmuyor. Önceden bir müdahale şansımız olmuyor ama e, tedbirlerimizi alıp takdiri Allah'a bırakmak lazım. E, biz tedbir konusunda biraz e, vasat kaldık. E, takdir konusunda Rabbim elinden geleni zaten e, bizlere e, veriyor. E, bu konuyla alakalı da e, depremin e, olduğu dakikadan itibaren Tokat'ta özellikle e, hem mensubu olduğumuz partinin hem de diğer e, partilerin veyahut da belediyelerimizin, kaymakamlıklarımızın e, hızlı bir şekilde deprem bölgesine e, arkadaşların gittiğini biliyoruz. Bunlardan bir tanesi de bizdik zaten. E, orada birçok şey yaşandı, e, çok şeyler görüldü, edildi. Ama devletimiz sağ olsun e, hızlı bir şekilde dediğim gibi el attı. Bakın eksiklikler olabilir. on bir tane ilden bahsediyoruz. İlla ki eksiklikler vardır, hatalar vardır ki e, biz bile şu e, alan içerisinde beş altı kişiyiz. Burada bile bir eksikliğimiz, bir hatamız vardır. Biz on bir ilden bahsediyoruz. Bu on bir il içerisinde evet de devletimizin hani bir eksik kaldığı bir nokta olmuştur veya da hatası olmuştur ama E, emin olun oradaki bütün insanlar, bütün herkes, herkes canla başla orada e, göçük altında kalan e, insanları kurtarmak için e, çalıştı. E, şimdilik de onların yaralarını sarmamız gerekiyor. E, aslında bu seçimden sonra da büyük bir ihtimalle tabii ki Cumhurbaşkanımız da böyle ifade etti. E, Recep Tayyip Erdoğan e, seçimden sonra özellikle bütün her şeyimizi, bütün gücümüzü bu on bir ile yeniden kentsel e, dönüşüm olarak bütün gücümüzü oraya harcayacağız dedi. Türkiye çok güçlü bir devlet. Bunun da altından çok rahatlıkla kalkacağına adım gibi eminim. Yani herhangi bir şüphemiz yok.
Peki e, Mehmet Alperen Bey, şeyden bahsettiniz, önlem, tedbir ve takdir dediniz. Takdir Allah'a bıraktık. Tedbirimizi Tokat için sizce denetleniyor mu binalar? İmar e, müdürlüklerine talimat verildi mi? Tokat'taki binalar sizce sağlam mı deprem açısından? Bunun için neler, ne gibi önlemler alınmalı, neler yapılmalı? Tokat çünkü bildiğiniz üzerine deprem bölgesi. Özellikle Erbaa ve Niksar fay hattı üzerinden Yeşilırmak. Bunun için neler yapılmalı? Binalarımız nasıl denetil, denetilmeli?
Şimdi Tokat zamanında bir e, Erbaa depremini, Reşadiye Niksar Erbaa depremini yaşamış bir e, şehir. E, tabii ki o günkü teknoloji şu anki gibi e, değil, daha fazla bir, e, bir kış şartlarında olmuş, e, daha kötü durumlar, sonuçlar doğurmuş o dönemde. E, Tokat'ta da deprem olduktan sonra özellikle e, şunu gördüm ben. Hani belediyemizin yapmış olduğu tabii ki çalışmalar var ama her e, bir apartman e, mensubunun artık yavaş yavaş kendi apartmanlarının denetiminin yapılmasını istediğini, e, bununla alakalı da gerekli yerlere müracaat ettiğini biliyorum. E, tabii ki burada e, depreme dayanıksızlık, dayanıksız olan binaların bir an önce boşaltılması veyahut da e, yeniden ona e, desteklerle e, yeni binaların yapılması elbette gerekiyor. Bunu, bu kısmı zaten hani belediyemiz çok rahatlıkla ilerletecektir. Yani Tokat Belediyesi. Ee, gelelim buradaki kentsel dönüşüm olayına. Kentsel dönüşüm zaten Tokat'ta belli uzun zamandır ki var. Ee, belli kesimlerde birinci derecede, ikinci derecede, üçüncü derecede deprem e, kentsel dönüşüm olayı var. Tabii ki bu kentsel dönüşüm olurken şöyle bir şey oluyor. Devletimiz e, müteahhit dediğimiz kesim ve e, ev sahiplerini karşı karşıya bırakıyor. Hani bununla alakalı bir çalışma olabilir mi? Evet, yapılabilir. E, Tokat'ta dediğimiz üzere hani deprem kuşağı üzerindeyiz. Her an her şey e, olabilir. E, Tokat'ın sağlamlığı veya dayanıklılığı açısından herhangi bir şey diyemem. Lakin e, son zamanlarda şunu söyleyebilirim, gördüğüm kadarıyla şunu söyleyeyim. Eski binaların bizde daha sağlam olduğunu diye söyleyebilirim. Yani yeni yapılan binalara göre. Evet, yani aynen tarihi bir şehir.
Tarihi bir şehir.
Dediğim gibi eski binaların yeni yapılara göre daha sağlam olduğunu söyleyebilirim. Bu konuda e, biz artık dediğim gibi yani tedbirimizi alacağız. Bu tedbiri de nasıl alacağız? İşte yetkililere söyleyeceğiz. Binamızı kontrol edecekler. Depreme dayanıklı veya dayanıksızlık raporunu alıp ondan sonra da çözümüne bakmak lazım. E, Tokat'ta da her an her şey, yani Türkiye'nin genelinde olduğu için Tokat'ta da deprem bekleniyorsa eğer, bunun da bir an önce çözümüne bakmak lazım. Çok hızlı hareket etmek lazım aslında. Çünkü e, bir sabah kalkıyoruz ve yokuz. Yani bunu e, altı Şubat'ta yaşadık. Yani e, e, görüyoruz. Aynısı Tokat ve çevresinde olmuş olsa hemen hemen aynı sonuçları da burada da görebiliriz. Dolayısıyla e, Tokat'ımızın bu konuda biraz daha e, temkinli davranması gerekiyor diye düşünüyorum. Eksiklerimiz var.
Eksiklerimiz illaki var.
Evet, eksiklerimiz var.
Eksiklerimiz neler peki yani? Ne gibi eksiklerimiz var? Eksiklerimiz var dediniz ya.
E, dediğim gibi işte hani e, denetim, elbette denetimler vardır. E, Tokat şöyle bir e, coğrafi konuma sahip. E, ne Karadeniz bölgesinde kalıyor ne İç Anadolu bölgesinde kalıyor. Tam böyle geçiş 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 üzerinde. E, dolayısıyla ovası da çok olan bir bölge. E, düzlük alan e, çok olan bir bölge. Buradaki mimari yapılarda e, toprağın yumuşak olması, tabii biz bu işin e, profesörü veyahut da e, doktorosunu veyahut da e, bu meslekle alakalı çalışmış bir insan değiliz tabii ki. E, yapılan araştırmalar, incelemelere göre bunları konuşabiliyorum sadece. E, yumuşak bölgelerde, yani toprağın yumuşak olduğu bölgelerde evlerin, binaların yapılması Tokat'a en büyük zarardır. E, şimdi bir Niksar Ovamız var, Erbaa Ovamız var, Reşadiye Ovamız var. Daha önce bunlar deprem geçirdiği için oradaki binaların yapıları biraz daha böyle kayalıklara doğru. E, Tokat merkezimize baktığımız zaman da da yine e, Tokat merkezde de artık son zamanlarda yüksek yerlere, kayalık yerlere e, evler yapıldı. Ama onun haricinde bir şehir planlamasına baktığın zaman e, Tokat'ta yine yumuşak zemin üzerinde çok binaların yapıldığını görüyoruz. E, eksik kısmımız burası sanırım diye düşünüyorum. E, eksik kısım bura. Ama e, bunların da çözülmeyeceği anlamına gelmiyor. Tabii ki sadece zeminin yumuşak olması da yetmiyor bu konuda. E, depremin e, sadece yumuşak zemini vurduğunu da söyleyemeyiz. Bunun gibi birçok etmen var ama eksik kaldığımız konu şu anda dediğim gibi tamamen aslında hani binaların yeniden bir yapılanmaya girmesi lazım.
Peki son olarak söylemek istedikleriniz nelerdir?
Son olarak söylemek istediğim, aslında birçok şeyi söyledik, konuştuk. Daha çok şey konuşacağız. Daha e, işin açığı şu anda milletvekili aday adayıyız. E, genel merkezimizin takdirindeki listede e, oluruz veya olmayız. E, takdir e, genel merkeze ve genel başkanımıza aittir. Bizler de e, Tokat'a bir hoş seda bırakmak adına e, bu göreve talip olduk. E, ilerleyen yıllarda da e, talip olacağız inşallah. E, bu seçimler hem ülke için hem Tokat için gerçekten çok önemli artık. E, Türkiye çok önemli bir virajdan dönüyor. E, dünyada bir söz sahibi bir ülke haline geldik. E, bu bizim için çok e, aslında onur verici. E, bunların her birisini e, teker teker sıralayabilirim ama şu anda e, tabii ki dediğim gibi biz şu anda milletvekili aday adayıyız. E, aday olduğumuzda inşallah tekrar nasip olduğunda bunları daha detaylı açar, açar konuşuruz inşallah. E, Türkiye'yi önemli bir seçim bekliyor. Türkiye büyük bir karar verecek aslında. Bu kararı da e, en doğru karar vereceğine de inanıyorum. İşin aslını söylemek gerekirse. E, bu süreci o yönde takip edeceğiz. E, bakacağız. Hani son diyeceklerim dediğim gibi aslında diyecekler konuşulacaklar bitmez ama e, aday olduğumuzda veyahut da listede yer alırsak e, bu konuları daha detaylı konuşacağımıza eminim.
Tekrardan hayırlı olsun Sayın Alperen Bey. Ee, inşallah hakkınızda hayırlısı olsun diyelim.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi hani e, bizler gönüllülere hoş bir seda bırakalım. Gerisi e, Allah'ın nasip etmişse bir şeyler olur diyelim.
Evet. Evet. Evet Tokat T V izleyenlerimiz, bir programımızın daha sonuna geldik. Tekrardan tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerif'ini kutlar, hayırlara vesile olmasını dilerim. Bizi seçimin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bizi takipte ve izlemeye devam edin, takipte kalın.